İyi günler güzel insanlar. Bugün 23 Şubat 2023 Perşembe, saatlerimiz şu an 15. Güncel haberlere baktığımızda, en acı kuyruk. Defalarca sefer düzenliyorlar. Biri gitmeden diğeri geliyor. Kahramanmaraş merkezli depremler büyük yıkıma yol açarken yıkımın en fazla olduğu yerlerden birisi de Hatay oldu. Hatay'dan gelen görüntüler ise yıkımın ne kadar büyük olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. İşte yıkılan binaların enkazlarını kaldırmak için defalarca sefer yapan hafriyat kamyonlarının oluşturduğu kuyruğun görüntüleri. Eve giren ekipler gördüklerine inanamadı. 20 kişilik ekip, 7 saat çalıştı. Uşak'ta kötü koku sebebiyle yetkililere ihbarda bulunuldu. Kokunun kimya mühendisi olan N.T.'nin evinden geldiğini belirleyen ekipler, evde karşılaştıkları manzara sonrasında ise gördüklerine inanamadı. Ev adeta çöp eve dönüştürülmüştü. 20 kişilik ekiple çöpleri toplamaya başlayan ekipler 7 saatlik çalışma yaptı. Çalışma sonrasında evden 10 kamyon çöp çıkarıldı. Çok konuşulacak adaylık çıkışı. Bu saatten sonra, son dakika. Seçim tarihiyle ilgili tartışmalar sürerken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararını verdiği iddia edildi. Söz konuyu geliştirmeyi tarih vererek duyuran gazeteci Hande Fırat, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili de kulis bilgisini paylaştı. Fırat, CHP'li üst düzey bir yetkilinin kendisine adayımız zaten sızdı diyerek aday olacak ismi söylediğini aktardı. CHP'li ismin Fırat'a söylediği, bu saatten sonra sokağa bile çıkamaz, ifadeleri ise dikkat çekti. Enkaz altında yaşadıklarını anlattılar. Bu acıya yürek dayanmaz. Anne babam öldü. Elleri buz gibi, Türkiye deprem faciasının yaralarını sarmaya çalışırken depremde yaşanan acı dolu o anların hikayeleri de yürekleri yakmaya devam ediyor. Depremde eşini ve 8 yaşındaki kızını kaybeden, 50 saat sonra diğer kızıyla birlikte enkazdan çıkartılan Fatoş Seçkin o anları anlatırken, küçük kızım evcilik oynuyoruz sanıyordu, dedi. Depreme Osmaniye Devlet Hastanesi'nde yakalanan 67 yaşındaki Elif Özbek ise o anları, hastane Döküldü. Kimse kalmadı. Mahşer yeri gibiydi, sözleri ile anlattı. İşte Türkiye'nin konuştuğu züccaciye mağazasındaki deprem anı. Depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta bir züccaciye mağazası. Raflarındaki ürünlerin sağlam kalmasıyla haberlere ve sosyal medya paylaşımlarına konu olmuş. Adeta Türkiye'nin konuştuğu mağaza haline gelmişti. 12 Şubat ilçesindeki o mağaza yeniden açıldı. Öte yandan, mağazanın güvenlik kamerasının deprem anında kaydettiği görüntüler ortaya çıktı. Bakanlar, deprem bölgesinde çalışmalardaki son durumu açıkladı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgede yapılan çalışmalar hakkında düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Bakan Kurum, 1.250.000 binanın eş zamanlı olarak incelendiğini söylerken, Bakan Soylu da, depremin izlerini tamamen silene kadar çıkmayacağımızı söylemek istiyorum, diye konuştu. Deprem bölgesinde yağmaladı. Çalıntı otomobille yakalandı. Kahramanmaraş'taki depremlerin en çok yıkıma neden olduğu Hatay'da yağmalamalara karışan 1000. A, B. Depremzededen çaldığı otomobille yakalandı. Otomobilde yapılan aramada ise 7 cep telefonu, televizyon, 2 dizüstü bilgisayar, tablet, ses sistemi, ameliyat malzemesi, 80 paket sigara, tesbih ve takı eşyaları, poşetlere doldurulmuş kıyafetler, farklı kişilere ait 3 cüzdan ve 5 kimlik ele geçirildi. Canlarını hiçe saydılar. Akıl almaz sözler. Takdiri ilahi, depremden etkilenen Adana'da hurdacılar. Yıkılacağı için girilmesi yasak olan binada, ev sahibinden satın aldıkları malzemeleri canlarını hiçe sayarak çıkardı. Bir hurdacı, binada çalışırken aşağıdaki arkadaşlarının herhangi bir sarsılma olduğunda uyarıda bulunduklarını söyledi. Kendisini ise, deprem kaçınılmaz bir şey. Allah'ın emri. Olacağı varsa olur. Buradan bir araç geçse ve titretse yine yıkılabilir ve burada çalışırken yıkılırsa diyecek bir şey yok. Takdiri ilahi, diye savundu. TÜİK, ölüm ve ölüm nedeni istatistiklerini açıkladı. 2 yıldır açıklanmayan ölüm ve ölüm nedeni istatistikleri Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından bugün açıklandı. Buna göre, ölüm sayısı 2019'da 435.941 iken 2021 yılında 565.594'e yükseldi. 2021'de ise, kaba, ölüm hızının en yüksek olduğu iller Sinop ve Kastamonu oldu. Ölüm nedenlerinin istatistiğinin de açıklandığı raporda koronavirüs kaynaklı ölümlerin rakamları da paylaşıldı. Açıklanan verilerde intihar istatistikleri ise yer almadı. Kayseri depremlerle sallandı. Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'dan açıklama geldi. Kayseri'de meydana gelen küçük depremler korkuttu. Deprem uzmanı Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan bölgedeki fay kırıklarını gösteren bir harita paylaşarak 7.9 büyüklüğündeki depremin etkisiyle küçük depremciklerin bölgede yaşandığını belirtti. Bittiğini hiçbir şekilde düşünmüyoruz. Kahramanmaraş merkezli deprem sonrası bölgede incelemelerde bulunan Van YYÜ Jeofizik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Mustafa Toker, deprem bölgesinde artçı ve ana şok döngülerinin tamamıyla bitmediğini belirtti. Toker, yeni kırılmalar ve yeni şoklar çok büyük olmasa da mutlaka gerçekleşecektir, uyarısında bulundu. Salgın hastalık riskine karşı gaita testi önlemi. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından deprem bölgesinde salgın hastalık riski tartışılmaya başlanmıştı. Aktarılanlara göre ise Sağlık Bakanlığı'na bağlı halk sağlığı ekipleri, salgın hastalık riskine karşı depremin vurduğu illerden biri olan Hatay'ın çeşitli bölgelerinde yaşayan vatandaşlardan gaita örneği alarak mobil laboratuvarda inceliyor. Böylece şehirde herhangi bir salgın hastalık olup olmadığı takip edilirken, oluşabilecek salgınlara anında ve yerinde müdahale edilmesi amaçlanıyor. Transfer haberi. Bournemouth'a Zaniolo tarifesi. İtalyan kaleci Galatasaray'ın dakika spor haberi. Galatasaray yerli kaleci transferinde istediği sonucu elde edemeyince rotayı İtalya'ya kırdı. Verona'da gösterdiği performansla dikkat çeken Lorenzo Montipo listeye dahil edildi. Fenerbahçe'de Konyaspor maçı hazırlıkları. Joao Pedro ve Luan Peres, Süper Lig'in erteleme maçında Fenerbahçe sahasında Konyaspor'u ağırlayacak. Sarı lacivertliler karşılaşmanın hazırlıklarına son sürat devam ediyor. Can Bartu tesislerinde teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde, Beşiktaş'tan play-off açıklaması. Son dakika spor haberi. Beşiktaş Kulübü resmi hesabından, Süper Lig şampiyonunun play-off sistemiyle belirlenmesi hususunda bir öneride bulunmadıklarını açıkladı. Söz konusu iddiaların asılsız olduğu belirtildi. Basel Trabzonspor şifresiz canlı izle televizyon, TS maçı. Hangi kanalda? Basel Trabzonspor maçı saat kaçta? Trabzonspor, UEFA Konferans Ligi Play-off turu rövanş maçında İsviçre ekibi Basel'e konuk olacak. Akyazı'da oynanan müsabakayı 1-0 kazanan Fırtına, İsviçre'de de iyi bir skor elde etmek istiyor. Dorukhan, transfer haberi. Hakan Çalhanoğlu'dan haber var. Galatasaray, son dakika spor haberi. Inter forması giyen A milli takımın yıldız futbolcusu Hakan Çalhanoğlu, Galatasaray taraftarının hayallerini süslüyor. 29 yaşındaki futbolcu çocukluk hayali olan Sarı Kırmızılı, Galatasaray ödedi, Altay kadroda tuttu. Son dakika spor haberleri. Spor Toto 1. Lig takımlarından Altay, Galatasaray'ın Kazımcan Karataş transferinin taksidini yatırmasıyla kadrosundaki 3 yabancı futbolcunun alacaklarını ödedi. Süper Lig'de oynanacak erteleme maçlarının hakemleri belli oldu. Dakika spor haberleri. Spor Toto Süper Lig'de bu hafta sonu deprem felaketi nedeniyle ertelenen 4 karşılaşma oynanacak. Bu mücadelelerin hakemleri belli oldu. Fenerbahçe'ye yağlı forvet Lucas Moura olmazsa sırada o var. Fenerbahçe 5 Mart'a kadar yıldız oyuncu transferi için tüm imkanlarını seferber edecek. İlk hedefi Lucas Moura olan Fenerbahçe'nin alternatif planı da netleşti. Hedef Premier Lig, transfer haberleri. Ernest Nuamah'ın Fenerbahçe'ye gelir mi? Sürpriz yorumsun dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Süper Lig'de şampiyonluk iddiasını sürdüren Fenerbahçe, ara transferde de gaza bastı. Sarı lacivertlilerin ilgilendiği genç futbolcu Ernest Nuamah ile ilgili, para torbası dolar ne kadar oldu?
23 Şubat 2023 döviz kuru euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç TL? Dolar, euro gibi evrensel para birimleriyle ve altın kuruyla ilgilenen yatırımcı ve vatandaşlar arama motorlarında döviz ve altın kurlarını araştırıyor. Peki dolar ne kadar oldu? 23 Şubat Perşembe 2023. Karar verildi. Fenerbahçe'de 3 ayrılık birden dakika spor haberi. Fırsat transferi kollayan Fenerbahçe'de gözler bir yandan da ayrılacak isimlere çevrildi. Teknik direktör Jorge Jesus, kadroda düşünmediği isimlerin listesini yönetime sundu. Kanarya'da, 12 dev adam Letonya mücadele J Milli Erkek Basketbol Takımı. FIBA 2023 Dünya Kupası Avrupa Elemeleri 2. Tur I grubu 5 maçında Cuma günü Letonya'yı konuk edecek, TFF'den ligden çekilen takımın oyuncuları ve teknik direktörleriyle ilgili önemli duyurdu. Son dakika spor haberleri. Ülkemizde yaşanan ve 11 ilde yıkıma neden olan Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Süper Lig ve Spor Toto 1 Lig'den bazı takımlar ligden çekilmişti. TFF, bu takımların izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.